Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben vDelox ve bugün sizlerle beraber bu ay yapmanız gereken ve oynamanız gereken üç oyunu söyleyeceğim. Numara bir. Pet Simulator doksan dokuz. Bir gün sonra çıkacak oyun, yani şu an video yaptığıma göre bir gün sonra çıkacak. Ve yarın ilk oynanış videosu da gelecek söylediğim gibi. Bu oyunu Pet Simulator'ı seviyorsanız, yani oyuna birazcık oynadıysanız oynayacağınız bir oyundur bence. Ben yani katılıyorum bu oyunu oynamanıza. Hani oyunda pay to win şeyler falan varmış. Game Pass'ler ortaya çıktı falan fistan diyorlar ama oyun neredeyse free to play. Neredeyse bakın. Çoğu free to play. Bir bölümü geçmek için para falan harcamanıza gerek yok. Bence Pet Simulator doksan dokuzu free to play kullanıcılar oynayabilir. Ben sevdim oyunu. Trailerından izlediğimize göre. Neyse, öbür oyunumuza geçiyoruz.
Here comes the money.
Here we go. Dollar, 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 dollar.
Gördüğünüz oyun Please Donate. Please Donate'e niye girmelisiniz? Çünkü Please Donate'in update'inde çok fazla oyuncu gelecek ve oyuncular size bağış yapma şansı daha fazla artacak. Yani Robux arıyorsanız yani Please Donate'e girebilirsiniz. Ve aralığın ikisinde geliyor güncelleme. Car Crash'ını niye oynamalısınız? Ya oynamadıysanız muhtemelen oynama, oynayamayacaksınız yeni güncellemeyi ama herkesin yıllardır beklediği ikinci kat güncellemesi sonunda geliyor. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Bu video kısa oldu çünkü acele acele atıyorum videoları. Yarın Pet Simulator doksan dokuz falan oynayacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.